Yapı Kredi Bankası hissesi son beş yılda iyi bir prim yaptı aslında ama son bir yıldır gerçekten kötü seyrediyor. Son bir haftada ise biraz toparlanmış olsa da iki bin yirmi beşe de kötü başladı aslında. Yapı Kredi Bankası iki bin yirmi dört ilk çeyrekte on milyar üç yüz milyon kar açıklamıştı. iki bin yirmi beş ilk çeyrekte on bir milyar dört yüz on sekiz milyon kar açıkladı. yüzde on bir karlılığı arttı Yapı Kredi Bankası'nın son beş yılda yüzde bin iki yüz seksen bir prim yaptı ise. Son bir yılda yüzde yirminin üzerinde kayıp var. Son altı ayda yüzde altının biraz üzerinde bir kayıp var. bir Ocak iki bin yirmi beşten günümüze on iki Mayıs'a yüzde yirmiye yakın kayıp var. Son bir ayda yüzde beş nokta on primli. Son bir haftada yüzde yedi nokta on bir primli. on iki Mayıs gün içinde de şu anda yüzde iki nokta yirmi üç primle işlemlerine devam ediyor Yapı Kredi Bankası hissesi. Yapı Kredi Bankası için on iki Mayıs tarihinde Marbaş Menkul'den otuz altı lira on iki kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi geldi. Son işlem fiyatı yirmi dört lira yetmiş dört kuruş. Buna göre yüzde kırk altılık bir potansiyel prim hedefi var Yapı Kredi yatırım için, şey Yapı Kredi Bankası için Marbaş Menkul'den gelen. Bakalım Yapı Kredi hissesi için on iki Mayıs'ta gelen başka hedef fiyat güncellemesi var mı? Yapı Kredi Bankası için on iki Mayıs tarihinde gelen başka da bir, e, hedef fiyat güncellemesi yok. Marbaş Menkul'den başka Yapı Kredi Bankası'nın hissesi beş yılda yatırımcılarını mutlu etti diye düşünüyorum. Çünkü gram altından da biraz daha yukarıda bir getiri, dövize göre neredeyse iki kat, hatta iki kattan biraz daha fazla bir getiri sağlamış beş yılda. Ama dediğim gibi son bir yıldır hisse gerçekten, e, sıkıntılı. Aslında Yapı Kredi Bankası'nın bilançosu da fena değil ama hissede ciddi sıkıntı var. Hisse biraz sıkıştı.